Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Sevgili kardeşlerim, geceniz, gecemiz mübarek olsun. Ramazan-ı Şerif gecelerini değerlendirmek için her akşam aynı saatte sizlerle buluşmaya devam ediyoruz. Geceniz, gecemiz, gündüzümüz, ömrümüz mübarek olsun. Rabbimiz rızasına uygun nefes alıp vermeyi, ömrümüzü rızası yolunda efendim değerlendirebilmeyi nasip eylesin. Bir insan biliyorsunuz gençliğini nerede geçirdiğinden, ömrünü nerede geçirdiğinden, malını nerede kazanıp nerede harcadığından hesap vermeden ahirette kurtuluş yok. Onun için sayılı nefeslerimizi inşallah güzel yollarda geçirelim ve Rabbimizi de yani bazı yüzlerin kararacağı, bazı yüzlerin ağaracağı o günde yüzü ak olanlardan bulalım. Sevinçli bir şekilde Rabbimize kavuşalım. Boynu bükük, efendim kafası önde olanlardan, herkesten kaçanlardan değil, böyle sevinçle Rabbi ile buluşmanın güzelliğini yaşayan müminlerden olabilmeyi Allah-u Teala hepimize nasip eylesin. Bu akşam da yine sevgili Peygamberimizden bir demet hadis-i şerif sizlerle paylaşmak istiyorum. Aziz kardeşlerim, Peygamber Efendimizin mübarek sözlerini okuyalım, anlamaya çalışalım, içselleştirelim ki yani bakış açımız sevgili Peygamberimizin çehresi olsun. Yani onun baktığı yerden hayata bakmış oluruz. Şimdi e, bazı büyüklerimiz böyle talebelerine hep kardeşlerim hadis-i şerif okumuş, okutmuşlar. Mesela daha önce de bahsettim. E, Gümüşhanevi tekkesinde gelenek ta ki Esat Efendi hocamıza kadar yani hep böyle e, Ramuzül hadis okutulur, dinlenir, tekrar okunur, bitirilir, hatmedildikten sonra yine başa dönülürmüş. yedi bin küsür sevgili Peygamberimizin hadis-i şerifi okunuyor orada ve bu hadis-i şeriflerle yedi bin nebevi pencereden bakış açısı e, gelişmiş oluyor. Yani o sohbetleri dinleyenler. Biz de Ramazan gecelerinde e, böyle değerlendirelim Peygamberimizin mübarek sözlerini okuyarak hayatımızı zinetlendirelim istiyoruz. Bugün e, daha diğer programda özellikle namazla ilgili hocam paylaşımda bulunuz diye e, bayağı bir talep oldu. Ben de size e, Riyazu Salihin isimli hadis kitabından e, namazla ilgili hadislerden bir kısmını bu akşam sizlere arz edeyim ya da e, hepimize, nefsimize arz edelim diye arz ediyorum. Ebu Musa radıyallahu anh Efendimiz'den rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuşlar. Sabah ve ikindi namazlarını kılan kimse cennete girer diye bir müjde var. Buhari'de ve Müslim'de geçen bir hadisi şerifmiş bu. Sabah ve ikindi namazlarına Efendimiz bu hadisi şerife dikkat çekiyor. Bunlara devam eden, bunları kılan kimse cennete girer diye müjdelemiş. Yani beş vakit namaz, hocam sadece sabaha ve ikindiyi kılsak olur mu? Olmaz. Yani e, onlar işin zor kısmını gösteriyor. Sabah namazı e, şahitli kardeşlerim, gece melekleriyle gündüz meleklerinin efendim görev değişimi yaptığı bir vakitte, nefsin en zorlandığı bir anda Rabbim emretti diye fırlıyorsun yataktan, Rabbini zikrederek kalkıyorsun, abdestini alıyorsun, namaza duruyorsun. E, bunu kim kaldırabilirdi senin bu vakitte? Sadece yerlerin ve göklerin sahibi Allah. Es-salatu hayrun minen nevm davetini duydun. Namaz uykudan hayırlıdır diye fırladın yataktan. Ya Rabbi geldim, emrine amadeyim demiş oluyoruz. Çok sevdiğim uykumu bile senin emrin için terk ettim. Geldim ya Rabbi diyen e, efendim şeytanın tuzağından kurtulmuş oluyor. Aynı zamanda da e, cennetlik e, bir amel işlemiş oluyor. Sahibini cennete taşıyacak bir amel. Sabah namazı aziz dostlar günün ilk imtihanıdır. Yani kul olarak ya kazanırız ya kaybederiz. Sabah namazı aynı zamanda günün ilk ikramıdır. Efendim Allah-u Teala Hazretleri böyle kullarına ikram ettiği bir vakitte ya kabul ederiz o ikramı ya da reddetmiş oluruz. Bir başka bakış açısıyla sabah namazı günün ilk imtihanıdır. Ya kazanırız ya kaybederiz. Şeytanla ilk karşılaşmamız, ilk savaşımız şeytanla. Şeytan biz kalkmayalım diye, kendisine benzele, benzeyelim diye her türlü numarayı çekecek. Efendim biraz daha uyuyuver diyecek. Şimdi kışın havalar tabii güzelleşti. Soğuğu bahane edecek. Yazın gecelerin kısalığını bahane edecek. Biraz daha uyuyayım falan diyecek. Yani adamına göre numaralar çekerek onu namaza kaldırmamak için biraz daha uyu şöyle derin derin diye kulağına fısıldayacak, düğümler atacak. Ama Rabbini zikredip de yatağından fırlayanlar şeytana ilk golü atmış olacaklar. Şeytanla ilk karşılaşmada efendim e, başaranlardan olmuş olacak. Onun için sabah namazı çok önemli. Gençlerden öğrendiğim böyle güzel cümlelerden bir tanesi. Nereden böyle güzel şeyler çıkarıyorlar? Ben de onları kullanıyorum zaman zaman böyle seminerlerde de. Gençlerden birisi diyor ki, hocam bizi sabah namazına kaldırmayan imanımız bizi nasıl cennete götürecek diyor.
Ya bizi sabah namazına kaldırmayan imanımız cennete taşır mı? Bizi namaza kaldırmayan imanımız bizi cennete taşır mı aziz kardeşlerim? Onun için yani e, biz sabah namazıyla e, güne efendim mührümüzü vuracağız. Allah'ın tarafında olduğumuzu efendim bildireceğiz. İkindi namazı da günün böyle en yoğun e, bir vakti, e, işi bırakma, eve dönme telaşı filan böyle e, sıkışık e, bir vakte geliyor. Çoğu zaman da kazaya kalan iki vakit. Birisi efendim e, sabah namazı, öbürü de ikindi namazı. Hatta ikindi namazıyla ilgili burada gelecek mi? E, efendim başka yerde de okumuş olabilirim. Sevgili Peygamberimiz, heh, e, burada da bir bölümü var. Mesela diyor ki Hazreti Büreyde radıyallahu anh Efendimiz'den rivayet edilmiş. Efendimiz Aleyhisselam, ikindi namazını terk eden kimse amelini yok etmiş olur diyor. Başka bir rivayette ise efendim e, bu, bu bölümde yok herhalde. E, malını, mülkünü, efendim evladı iyalini kaybetmekten daha kötüdür diye bildiriyor sevgili Peygamberimiz. İkindi namazını kaçıran kimselerle ilgili. Yani her vakte e, murabıt olacağız, bekleyeceğiz. Sınırda bekleyen asker gibi, nasıl böyle asker uyuklarsa sınırda düşman orduları tarafından e, ajanlar içeriye sızarsa, Müslüman da namazını kaçırdığı zaman böyle şeytanın askerlerini, efendim vatanı, şu bedeni, iman vatanını işgal etmiş oluyor. Onları e, teslim etmiş oluyoruz. Dolayısıyla iki vakti Efendimiz işaret ederek sabah ve e, ikindi namazına bunlara devam eden e, cennete girer diye müjdeliyor. E, bunları yapan, zor olanı başaran zaten diğerlerine başarır. Ben de kendi çocuklarıma, değerli kardeşlerim, böyle sabah namazıyla e, teşvik ederek oradan işe başlattım. Yani sabah namazı ağır olduğu için sabahı başarınca zaten diğerlerini çok rahat başarabiliyor. Ama tabii kişiden kişiye de bazı şeyler değişebiliyor. Yani çocuk var, bir defada anlıyor. Çocuk var, efendim bir yıl uğraşıyorsun. Çocuk var, belki bir ömür uğraşman gerekiyor. E, hocam yok. Nefislerimiz de öyle. Yani nice kardeşlerim var. İşte yazıyorsunuz. Ben de fırsat buldukça böyle cevap vermeye çalışıyorum. Yani e, boğuşuyor. Kimisi vesveseyle boğuşuyor. Kimisi işte namazda dikiş tutturamamaktan boğuşuyor. Şimdi bir kardeşim ısrarla yazıyor. Hocam e, şu kadar hocayı e, yazıştım, görüştüm, işte şu kadar sohbet dinledim. Bir türlü vesveseden kurtulamıyorum diyor. Yani kardeşlerim, her zaman söylüyorum. Bir kere vesvesenin olması ilk etapta korkulacak bir şey değil. Niye? Efendim şeytan nereye gelir?
Şeytan, e, efendim özür diliyorum, hırsız nereye gelir? Mücevher olan dükkana gelir, mücevher olan eve gelir. Şeytan da imanı olan, salih ameli olan bir kimseyle meşgul. Bu imanın alametidir. Kardeşlerim, yeni okudum Ahmet İbni Hanbel'in müsnedinde e, Allah'ı kim yarattı diye şeytan size sordurur diyor. De ki Allah efendim yaratılmamıştır. İhlas suresini ona okuyun diyor. Yani Allah samettir, doğmamıştır, doğurulmamıştır, eşi benzeri yoktur. Her şey ona muhtaçtır, o hiçbir şeye muhtaç değildir diye efendim özellikle Efendimiz bunu söyleyin diyor. Şeytan bunu bile sordurur diyor. Acaba abdestin var mı yok mu? Yani e, abdest almıştın az önce. Ama sanki kuru yer kaldı, sanki ile efendim şüpheyle amel edilmez. Sen gücün yettiğince yapmaya gayret ettin. E, Allahu Teala kullarına e, zorba değil, zorlayıcı değil, yani böyle intikam alıcı değil. Şurada bir kuru yer kalsın da şunu ateşte yakayım filan diye Allah düşünmüyor. Yani kul farzına dikkat ederek abdestini alır, gerisini düşünmez. Eğer şeytan onu abdestle meşgul edecek olursa, hatta sünnetleri bile namaz, şey, abdestte e, pas geçerek, es geçerek neyse, yani daha çok farzlarıyla yetinir ki şeytana prim vermemek için. Sanki kuru kaldı, kalmaz kuru. Yani e, böyle şeye gerek yok. Namaza durursun bir defa, sanki namazda e, gaz kaçırdım ya da yellendim gibi filan bir şey verebilir, vesvese verir. İki mi kıldım, üç mü kıldım sevgili peygamberim? Böyle tereddüt mü geldi diyor. Hangisine kanaatin yoğunlaştı, onu efendim esas al, sonunda da namazı tamamlayınca bir sehiv secdesi yap, namazını tamamla diyor. Şimdi Efendimiz kolaylık göstermiş. Daha ne diye şeytana prim veririz? Şeytanın efendim beslendiği nokta bizim günahlarımız değerli kardeşlerim. Geçen akşamki bir sohbette de paylaşmıştık. Şu gözler haramla meşgul oluyor ya, kulaklar hala, haram dinliyor ya, şu ağızdan içeriye haram lokmalar giriyor ya, şeytanı besleyen nokta işte o haramlarımız. Şeytandan korunmak için bir kere gönül sarayını temiz tutacağız. Efendim abdestimizi usulüne uygun alacağız. Efendim sıkışık abdestle filan namaza durmayacağız. Ondan sonra Allah'a teslim olacağız. Efendim sanki yellendim. Efendimiz buyuruyor ki kokusunu işitmedikçe, sesi, özür diliyorum, kokusunu işitmedikçe, sesini duymadıkça, koklamadıkça, duymadıkça neyse karıştı cümle kelimeler birbirine.
Abdestlisiniz buyuruyor. Yani prim vermeyin şeytana diyor. E yani prim verdiğin zaman büyütürsün o küçücük şeytanın fıs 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 vesvesesini, kocaman yaparsın da altında ezilir kalırsın. Ben peygamberime güveniyorum. Aleyhisselatü vesselam böyle buyurduysa defol git melun deyip efendim yolumuza devam edeceğiz aziz kardeşlerim. Şeytanın vazifesi şeytanlık yapmak. Bize düşen vazife de o sizin apaçık düşmanınızdır diyor Efendimiz. Düşmanımızı düşleyip de onunla yolumuzu ayıracağız. Efendim hırsız demek ki iman olana geliyor, salih ameli olana geliyor. Ama sen büyütmezsen, dikkate almazsan zararı yok, çekip gidiyor. Bu defa başka numaralar aramanın peşine düşüyor. Diğer hadisi şerif, sevgili Peygamberimiz şöyle buyurmuşlar. Sabah namazını kılan kimse Allah'ın himayesi altındadır. Buna göre ey Ademoğlu, Allah'ın himayesi altında ona borçlu olmamaya dikkat et diyor. Sabah namazını kılan Allah'ın himayesi altında, Allah'ın himayesi dururken borçlu olarak Rabbine gitme diye Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam uyarıyor. Yani bugün hepimiz kendimizi güvende hissetmek istiyoruz. Hastalıktan korunmak istiyoruz. Koronavirüsten efendim kurtulmak istiyoruz. Ne de başımıza gelecek başka sıkıntılardan kendimizi korumak istiyoruz. Hemen istiyoruz. Yani Rabbimiz sanki böyle haşa sümme haşa bizim emir erimizmiş gibi bizim istediklerimizi hemen yerine getiriversin, ahirete bırakır, acele etmeyeceğiz. Efendim diğer hadisi şerif, bunu da Ebu Hureyre Efendimiz rivayet eylemiş. Bazı melekler gece, bazısı da gündüz nöbetleşerek sizin başınızda gözcülük ederler. Sabah namazı ile ikindi namazlarında bir araya gelerek nöbet değişimi yaparlar. Geceleyin aranızda kalmış olanlar Allah'ın huzuruna çıkarlar. Allah'larının halini bildiği halde meleklerine sorar. Kullarımı ne halde bıraktınız? Melekler şöyle cevap verirler. Onları namaz kılarken bıraktık. Yanlarına da namaz kılarken varmıştık diye cevap verirler. Yani meleklerin şahitlik ettiği iki vakit. Yani bu vakitlerde gece ve gündüz meleklerinin görev yaptığı vakitte sabah ve ikindi namazlarına devam edenler efendim namazdayken e, meleklere defterini yazdırıyor. Allah-u Teala bize, çoluğumuza, çocuğumuza, annemize, babamıza, sevdiğimiz dostlarımıza inşallah bu vakitlerde efendim defteri yaz, yazdırsın, nöbet defterine. Yani namazlar aziz kardeşlerim Allah'ın taraftarıyla şeytanın taraftarlarının seçildiği bir içtima, bir toplanma yeri. Yoklama yapılıyor. Şimdi okula gidenler, askere gidenler bilirler. Yani öğretmen sınıfa gelince yoklama defterini çıkarıyor. Efendim kimler var, kimler yok, bunları bir bir not ediyor.
Askeride işte belirli vakitlerde içtima yapılıyor. Yine e, yoklama var. Bakalım var yazılanlardan mıyız? Yok yazılanlardan mıyız? Efendim biz ona göre işte namazlara devam edenler Allah'ın emrini ciddiye alıp da var yazılanlardan. Allah'ın efendim emrini ciddiye almayanlar da Allah muhafaza yok yazılmış oluyor. Kardeşlerim, bu işin mazereti bahanesi yok. Bizim dedelerimiz Çanakkale'de savaş meydanında bile namazı terk etmemişler. Bedir Savaşı'nda sevgili Peygamberimiz ve ashabı namazı terk etmemiş. Hem de bir kişiye üç kişilik bir düşman ordusu olduğu halde nöbetleşe namazı cemaatle kılmışlar. Namazı bırak terk etmeyi, savaş meydanında cemaatle kılan bir peygamber ümmetine bugün sudan mazeretlerle namazı terk edebiliyoruz. Yani e, cemaatle namazı terk edebiliyoruz. Bunlar bizim kusurlarımız, eksikliğimiz. Allah bizleri affetsin değerli kardeşim. Benim çok hoşuma giden güzel bir hatıra. Kayserili var mı bilmiyorum şu anda programımızı izleyen kardeşler içerisinde. Çanakkale Savaşı'nın hatıralarını okurken Kayserili Mustafa Hulusi isimli bir askerimizin hatırasını okumuştum. Böyle tüylerimi diken diken eden güzel bir hatıra. Savaşın yoğun olduğu zaman diliminde namazlarını siperde teyemmümle kılıyor. İma ile kılıyor. Teyemmüm biliyoruz ki abdest alamayacağımız şer'i bir mazeretimiz olduğu durumlarda toprakla abdest yerine yapılan bir ibadettir. Abdestin yerine geçer. Ellerimizi toprağa vururuz, yüzümüzü iki elimizle sıvazlarız. Sağ elimizi ve sol kolumuzu sıvazlarız sanki böyle suyla yıkıyormuşuz gibi. Bu e, gusül ve abdest alamayacağımız durumlarda guslün ve abdestin yerine geçer, suyu kullanabilecek imkan buluncaya kadar. Şimdi savaşta efendim e, siperde yani su içecek kadar var yok. Teyemmümle bir de ayağa kalkma durumu da yok. Siperde oturduğu yerden efendim ima ile işaret ile namazını kılıyor. Kayserili Mustafa Hulusi. Fakat bunu bir türlü içine sindirememiş. Komutanına gelmiş. Komutanım ne olur diyor. Müsaade et. İneyim şu dereye bir abdest alayım. Şu çalının arkasında vaktin namazını kılayım. Şöyle ayakta öleceksem de öyle öleyim diyor. Kardeşlerim, bu kardeşimizin hatırasını okuyunca döndüm nefsime sordum. Bunu nasıl bir ana baba yetiştirdi ki savaş meydanında canını değil namazını düşünüyor.
Nasıl bir imanla efendim güçlü, kuvvetli bir imanı var ki namazı canı pahasına da olsa terk etmek şöyle dursun, nasıl kaliteli bir şekilde kılabilirimin derdinde. Ne oldu bize ki sevgili dostlar? Aradan bir asır geçer geçmez o dedenin torunlarının yüzde yetmişi namaz kılamıyor. Namaz kılanların yüzde yetmişi sabah namazını kazaya bırakıyor da güneş doğduktan sonra eda ve kaza efendim peşine düşüyor. Ne oldu bize? Efendim e, bizi şimdi sıcacık yatağımızdan kaldırıp, sıcacık suyla abdest alıp, sıcacık mekanda çoluğumuzla çocuğumuzla namaz kıldırmayan imanımız bizi nasıl cennete götürecek? Ya onlar siper e, namazını düşünüyor. Allah onların imanından, onların azminden, şevkinden, gayretinden inşallah bizlere de nasip etsin. Biz onların başarılarıyla övünüyoruz ama onların yaptıklarına, mirasına maalesef sahip çıkamıyoruz ki bu da üzücüdür kardeşlerim. Bugün efendim anne baba namaz kılıyor da ama evladını namaza kaldıramıyor. Bu ne büyük bir gaflettir. Bugün Osman e, kardeşimle sohbet ederken dedim ki kardeş, gençlik döneminde filan sana bu namaz aşısını kim yaptı, zorlanmadın mı filan diye böyle hasbihal ediyorduk da Osman kardeşim dedi ki bir gün anacığım geldi böyle delikanlılık döneminde hadi yavrum kalk namaza diye davet etti. Anacığım gidince ben yine kalkarım deyip sızıp kalmışım diyor. Bir uyandım ki vakit geçmiş. Kahvaltıyı yaparken anacığım dedi ki oğlum Osman'ım, ben seni asar, ben isterim yani sen rahat etmeni, efendim tatlı tatlı mışıl mışıl uyumanı isterim ama yavrucuğum senin ateşe odun olmanı istemem, senin cennetten mahrum olmanı istemem. Bir ana olarak yüreğim buna dayanmıyor yavrucuğum diye anacığım diyor böyle nasihat edince yani o benim kulağıma küpe oldu, böyle yüreğime işledi de bir daha böyle tembellik etmez oldum diyor. Yani anaların, babaların fiili temsiliyeti, ondan sonra efendim teşviki, güzel cümleleri çok önemli değerli kardeşlerim. Böyle evladımızı namaza kaçırdığında bizim de yüreğimiz yanmalı. Onları kaldırabilmek için her türlü yolu denemeliyiz. Ama hepsinden önce güzel bir tavsiye duymuştum. Gönül saatini kurmak lazım diyor. Kardeşlerim, gönül saatini namaza göre ayarlayan bir kardeşim Allah'ın izniyle ne ayarlayıp kalkıyor. Şimdi düşünün, yine bugünlerde öğrencilerimizin, evladımızın sınav günleri yaklaşıyor. Birçok sınavlara girecekler. Şimdi sınav günü kardeşlerim uyuya kalıp da sınavı kaçıran kaç tane öğrencimiz oluyor?
Katıldığım seminerlerde birçok illerimize gidiyorum. Zaman zaman bunu Milli Eğitim Müdürlerimize, okul müdürlerimize soruyorum. Hocam, sınava yetişemeyip de uyuyup kalıp da kaçıran kaç kişi var diye soruyorum. Çok az çıkıyor. Efendim, uçakla bir yere seyahat edeceksiniz, yolculuk yapacaksınız. Uçağa yetişemeyip de efendim uçağı kaçıran kaç tane oluyor? O da çok az. Sabah namazını kaçıran? Ya. Uçağı kaçırmayan nefis, çocuğun sınavını kaçırmayan nefis nasıl oluyor namaz? Verdiğimiz değeri, uçağın biletine verdiğimiz parayı kıymetine değer verdiğimiz kadar namaza ve namaza davet eden Rabbimize değer verse şu nefis, namazı kaçırır mıyız kardeşlerim? Onun için tekrar düşünmemiz gerekiyor. Namaz kılmak imkan meselesi değil, iman meselesidir. Allah'a olan muhabbetimiz vesile sebebidir. Yani Allah'a ne kadar muhabbetliysek, Allah'ı ne kadar çok seviyorsak namaza da o kadar sarılırız. Yetmez beş vakit, sünnetlere de sarılırız. Sünnetler yetmez, farzlara da, efendim, diğer nafilelere de gayret ederiz. Şimdi bana en çok sorulan sorulardan bir tanesi de şu. Hocam, benim kaza namazı borcum var. Sünnet kılmasam da kaza namazı kılsam olur mu? Bak bak bak. Şimdi nasıl nefis nereden şey bekliyor? Medet umuyor. Sünnet kılmasam nasıl kılsam olur mu? Şey, kaza kılsam olur mu? Öbürü de şöyle soruyor. Hocam diyor, şimdi ben hem namazın sünnetine hem de kazaya niyet etsem, efendim hem sünnet hem de kaza sevap alır mıyım? Bu da büyük tüccar. Yani iki taraftan da böyle kâr edecek. Kardeşlerim, İmam-ı Şafii Hazretleri diyor ki, kaza namazı borcu olan bir kimse, lütfen dikkat edin, yemek, içmek, uyku ve rızkını temin etmek için çalışma zamanından geriye kalan bütün zamanını namazları kazaya etmeye ayırmalı. İnternette geçirme, geçirecek zaman yok. Oyunla, eğlenceyle, filmle, diziyle zaman geçirmek yok. Bütün zamanını kazaya ayırmalı. Bu dönemde sünnet de kılmamalı. Efendim, o sadece namazların farzlarını kılıp ondan sonraki geri kalan zamanını efendim e, şey geçirmeli. Kaza borçlarını ödemekle geçirmeli diyor. Şimdi benim Şafii mezhebine mensup olan kardeşlerim diyor ki e, sünnet kılmıyor. Şimdi bazı medreselere de gittim, efendim Türkiye'de dolaşıyorum ya, böyle kardeşlerim kılmıyor. Niye kılmıyorsun? Biz Şafiiyiz. Allah Allah. İmam Şafii Hazretleri sünnet kılmayın mı dedi?
Hayır. Nereden çıkardın bunu? Şimdi bak oturacaksın, lak lak edeceksin. Efendim gece yarılarına kadar dizi izleyeceksin, film izleyeceksin. Namazın sünnetine gelince de efendim ben Şafii'yim diyeceksin. İmam Şafii Hazretleri yarın yakamıza yapışır. Bunun hesabını sorar bize kıymetli kardeşlerim. Yani tamam, e, İmam Şafii Hazretleri mezhebine mensupsan dediklerimle beraber sünnetleri de kılmayarak bir an önce geçmişteki kaza borcunu tamamlamanın derdine düşeceksin. Ama İmam Hanife Hazretleri'nin talebesiysen, onun izince yürümeye karar vermişsen, onun izince yürüyorsan, o zaman İmam-ı Azam Efendimiz de diyor ki, sen bir tembellik ettin, efendim namazları kazaya bıraktın, sünnetleri de terk ederek öyle şey yapmak yok. Namazların sünnetlerini de kılacaksın, efendim sonra da kazalarını efendim kılacaksın. Fırsat buldukça da kaza namazlarını efendim tamamlamaya gayret edeceksin. Ama imamlarımız diyor ki bir kere bir Müslümanın gaflete düşüp de namazı kazaya bırakması çok büyük bir ayıptır, günahtır, vebaldir. Önce buna tövbe edecek. Günahlarına tövbe edecek, günahlarından dönecek, sonra bağışlanmak için Yüce Rabbine istiğfarda bulunacak, sonra da kazaya devam edecek diyor aziz kardeş. Hocam nasıl yapacağım? En azından her namaz yatsı vakti, yatsı namazının en son kazaya kalmış yatsı namazının farzını kılmaya deyip efendim ikamet getirir. Akabinden de efendim erkek kardeşlerim için söylüyorum, hanımların kamet getirmesine gerek yok. Ee, bir vakit kaza kılabilir. Ondan sonra hocam vitir namazının kazasını yapacak mıyız? İmam-ı Azam Efendimiz'e göre evet, vitir namazının da kazasını yapmamız gerekiyor. Çünkü vacip hükmünde değerlendirildiği için. Kardeşlerim, yani bir kere bazı kardeşlerim var, e, yine yazıyorlar bana, böyle e, on iki yaşında ya da on beş yaşında ergenliğe erdim. Hocam şu yaşa kadar maalesef tembellik ettim, nefsime uydum, e, namazları kılmadım, çıkardım deyip böyle çetele tutuyorlar da efendim her gün kıldıkları namaz miktarı böyle e, borçlarını ödemenin e, güzelliğini de böyle e, bahsediyorlar. Çok hoşuma gidiyor. Bu güzel bir şeydir. Ama kardeşlerim, nefis kolayı tercih eder. Nefis kaytarmak ister. Niye? O dersini maalesef kıymetli kardeşlerim şeytandan aldığı için kaytarmayı seviyor. Biz e, şeye talip olacağız. Hani bunlar yaparken yaşı ilerlemiş olan büyüklerim varsa şöyle telaşlanabilirlerdi. Ya hocam biz çok geç e, haberdar olduk bu güzelliklerle. E şimdi ömrüm buna yeter mi yetmez mi, ne yapacağım? Telaşlanıyor. Hadi size bir de gönlünüzü ferahlatacak bir nebevi reçeteyle bitirelim sohbetimizi. Efendimiz buyuruyor ki yarın Rabbimiz ilk hesabı müminin namazından açacak diyor.
Namaz, farz namazları eksikse bakın bakalım diyecekmiş bu kulumun başka nafile namazı var mı? Sünnetlerle tamamlatacakmış. Onlar da yetmedi. Kıldığı başka bakalım böyle gönüllü nafile namazlar var mı? Onlarla tamamlatacak diye bir müjde var. Ama biz sağlıklı nefes alıp verirken, daha bu hayattayken aziz kardeşlerim, namazlarımızı beş vaktini vaktinde kılalım. Tembellik etmeyelim. Bunun için de namaz kılanlarla kardeşlik edelim. Gözümüzü kulağımızı harama bakmaktan, dinlemekten koruyalım. Yediklerimize dikkat edelim. Efendim arkadaşlarımıza dikkat edelim. Böyle namaza sevdalı, gayretli kişilerle oturup kalkmaya gayret edersek namaz kılmamız biraz daha kolaylaşacak. Abdestli yaşamayı zaman zaman hatırlatıyorum. Prensip haline getirelim. Namaz kılmanız yüzde yetmiş daha kolay olur. Ezan okununca hemen kılıverirsiniz. Bir de lütfen istirham ediyorum, rica ediyorum. Namazlarımızı ilk vaktinde kılmaya gayret edelim. Yani ilk vaktinde kılınan namaz böyle güneş gibi parıl parıl parıldıyor. Ama sona kaldıkça münafıkların namazına benzetiliyor. Ediliyor. Böyle geciktirerek son vaktinde kılmak kardeşlerim münafıklık alameti olarak zikrediliyor. Allah-u Teala bizi münafıklık alametinden muhafaza eylesin. Beni sabırla dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yarın akşam yine aynı saatte buluşuncaya kadar hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.